Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası T S K B bizim zaten geçmişten beri tanıdığımız özellikle bir İş Bankası'nın kuruluşu olduğu için ve Sayın Genel Müdürümüz de e, İş Bankası döneminde de çok bize destek olan yatırımlarımızda bizim mobilya grubumuz da var. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin önemli markalarını taşıyan Doğtaş Kelebek, Lova Yatak gibi. O süreçten beri tanışıyorduk. E, bu iki bin yirmi yılında biz halka açılma sürecinde Biotrend olarak öncelikle T S K B'yi kapısını çaldık ve orada yaptığımız müzakereler sonucunda gerçekten çok pozitif bir bakış açılarıyla bizi çok doğru yönlendirdiler. yedi yüz elli milyon büyüklükte bir halka arz yaptık ve yirmi kat talep geldi. Yani on beş milyar liraya yakın bir taleple karşılaştık ve tabii ki burada oransal olarak bir dağıtım yapmak gerekiyordu. Çok başarılı bir halka arz yaptık T S K B sayesinde. T S K B tabii güvenli bir şirket olduğu için, yani bir banka olduğu için biz e, onun sayesinde devamında ise E B R D, Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası bize ortak oldu. Tabii ki bu E B R D'nin ortaklığında e, T S K B'nin katkısının da çok büyük olduğunu düşünüyoruz. Hem biyogaz tesislerimizin yatırımlarında hem de sonradan yaptığımız biyogaz dışındaki biyokütle yatırımlarımızda da örneğin Aydın'daki yatırımımız olsun, Çanakkale'deki yine biyokütle yatırımımız olsun, hepsini fonladılar. Ve geldiğimiz noktada da bugün hem ayrıştırma tesislerimiz, hem biyogaz tesislerimiz, hem biyokütle tesislerimizle birlikte bütün projelerimizde yer aldılar. Ve bu da bizim ciddi biçimde bir gelişmemizi sağlamış oldu. Dolayısıyla uzun vadeli ve çevreci yatırımlar yaptığımız için de yeşil enerji yatırım yapıyoruz. Sıfır atık projelerimiz bunların hepsi. Buradan dolayı bir karbon sertifikamız da var. Bir karbon geri de sağlıyoruz. Bu süreç içerisinde biz ayrıca T S K B'nin kredilendirme dışında da yapmış olduğu bu danışmanlık hizmetleri de bizi oldukça destekledi, motive etti ve sürdürülebilirlikle ilgili, yani özellikle kurumsallaşmamız bakımından da bize çok ciddi katkılar sağladığını düşünüyoruz. Bizim e, Biotrend Enerji e, kuruluş aşamasında dört tesisi vardı. Fakat bu tesisler bugün yirmiye ulaştıysa bunları hepsini bütün yatırımlarımızda T S K B'nin varlığını yanımızda hissettik. Bütün projelerimizi kendilerine sunduğumuzda bu fizibiliteleri bizlerle birlikte değerlendirdiler. Bize çok iyi danışmanlık hizmeti verdiler ve bizi çok iyi yönlendirdiler. Bizim T S K B'den almış olduğumuz destekler özellikle danışmanlık sürecinde fizibilite raporlarımızı ortaklaşa değerlendiriyor olmamız ve devamında bunları fonlamaları bizim için de önemli bir Tabii ki bir motivasyon. Onun için çok teşekkür ediyoruz T S K B'ye. Bugün buralara geldiysek, Biotrend gibi bir şirket yaratıldıysa ki bu Türkiye açısından da üretilen yeşil enerji bakımından sıfır atık projelerini biliyorsunuz ve karbon nötrleme ihtiyacı olduğu için iki bin elli yılına kadar biz de burada hem ülkemiz adına da ciddi katkı sağlıyoruz. Burada T S K B'nin yanımızda olup bizi doğru yönlendirmesi, işte Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası'nın bize ortak olması, çok başarılı bir halka arz gerçekleştirmemiz, bunlar hepsi bu yaptığımız işlerin ne kadar doğru olduğunu, bu ortaklığın T S K B ile olan iş ortaklığımızın ne kadar fayda sağladığının en güzel kanıtı. Güven sağlıyoruz ve bugüne kadar hep kendilerini yanımızda hissettik. En ufak bir sıkıntımız olduğunda kapılarını çalıyoruz. Yani tekrar oturup müzakere yapabiliyoruz. Ee, çok da güzel çalışmalar yaptık ve özellikle sürdürülebilirlik konusunda e, bize çok katkıları olduğunu düşünüyorum. Ama bunun en önemli nedeni güven olduğunu düşünüyorum. T S K B ülkemiz için, ülkemiz sanayisi için, ülkemiz yatırımları için özellikle bu enerji yatırımlarında çok ciddi katkılar sağladığını düşünüyoruz. Ve yetmiş beşinci yılında başarılar diliyoruz.